Sonbaharın kendini hissettirmesi ve havaların soğumasının ardından Sivas'ta yaşayan vatandaşlar hastalıklara önlem alabilmek için soluğu aktarlarda alıyor.
Yarın Sivas Ekspres'i.
Abi bu ne?
Tarhana. Aleykümselam Yakup abi.
Ne diyorsun kardeş? Şuradan benim kayınçomdan mı lan geçen 100 lira vardı. Şu 100 lira. Al yaz bunu bir yere. Bana bir de kahve. Türk kahvesi.
Ne kadar olsun beyefendi?
Kafana göre ver kardeş ne bileyim yani.
Abi ne kadar içtiğimi bilmediğim için şimdi çok içiyorum ya.
Sürekli içiyor mu kardeş?
İşini iyice yapıyor.
Ömer bana 500 lira
Ben Ömer Arslan. Perakende sebze halinde Turan Baharat'ta çalışıyoruz.
Biliyorsunuz havalar soğudu. Vatandaşların kış çaylarına talepleri nasıl?
Havaların soğumasıyla biliyorsunuz grip ve soğuk algınlığının artmasından dolayı vatandaşlar kış çaylarına bayağı rağbet gösteriyor. En azından bir alternatif tıp olarak bunu destekleyici olarak kullanıyorlar.
Peki en çok tercih edilen bitki çayı hangisi?
En çok tercih edilen bizim kendi hazırladığımız içerisinde ıhlamur, kuşburnu, tarçın, zencefil, papatya, kinazya bu tarz bitkilerin karışımından oluşan bir kış çayı hazırlıyoruz. Vatandaşlar buna talep gösteriyorlar. Demleyip içiyorlar.
Peki doğru bitki çayı nasıl hazırlanır?
Doğru bitki çayı nasıl hazırlanır? Bu hazırladığımız karışımın hepsini bir kaba boşalttıktan sonra bir güzel karıştırıyorlar. Demliğin üst kısmına koyup soğuk suyunu ilave ettikten sonra bir taşım kaynatıyorlar. Ondan sonra isteğe göre bal ya da şekerle tatlandırıp içilebiliyor.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Peki faydaları nedir? Bunlardan da biraz bahseder misiniz?
Özellikle soğuk algınlığı, grip, nezlede kullanılıyor. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir. Vücut direncini artırır aynı zamanda. Biraz daha vücudun çabuk iyileşmesine yardımcı olur bunlar.
Peki fiyatlar şu an ne durumda? Vatandaşların tepkisi nasıl fiyatlar?
Ya kış çayımızı kendimiz hazırladığımız için paketleri 40 liradan başlıyor ablacığım. Ha, takviye olarak tabii bitkisel macunlarımız da oluyor. İçerisinde gene zencefilin, zerdeçalın karışmış olduğu. Onlardan da kullanabiliyorlar veya kozalak şurubu. Bunları tercih ediyorlar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür